Merhaba sevgili dostlar. Zaman birlik olma zamanı, zaman tek yürek olma zamanı. Elbette eksiklerimiz, aksaklıklarımız olacak, olmuştur da. Şimdi onları tartışma zamanı değil, şimdi birlik olma zamanı. Onun için sizden ricam naçizane tek yürek olup şu yaralarımızı bir saralım. Devamında da o çuvaldızı kendimize batıralım. Ama batıralım, bunu da unutmayalım. Tüm ülkemize geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Ölenlere Allah'tan rahmet, kalanlara da sabırlar diliyorum. Daha önceki felaketlerde de gördüğümüz gibi felaket anında işte o birkaç günlük sürede, bir haftalık sürede bütün herkes elinden geldiği şekilde yardım etmeye çalışıyor, destek olmaya çalışıyor ama bir süre sonra bu unutulabiliyor. Öncelikle bunu bir hatırlatmak isterim. Bu desteğimizi hemen bu hafta içine, birkaç gün içine sığdırıp bırakmayalım. Sizden ricam, bu felaketin devamında da sıkıntılar olacak. Orada yaşayan insanlar için barınma, yemek, içecek, onları da unutmayalım. Öncelikle bunu bir not olarak söylemek istiyorum. Aklıma gelen bir şey var. Önümüzdeki hafta Sevgililer Günü. Eşine, dostuna, sevgilisine hediye alacak insanlara ve aynı zamanda hediyeyi bekleyen insanlara da söylüyorum. Lütfen duyarlı olalım ve bu yıl bu Sevgililer Günü hediyemizi deprem bölgesine bağışlayalım. Böyle bir kampanya başlatalım diyorum. Ha, bu bağışı nereye yapabilirsiniz? AFAD olabilir, Kızılay olabilir ya da bankalarda hesaplarını açtılar. Yalnız bu arada bir ufak bir not söylemek istiyorum. Banka hesaplarına bağış yaptığınızda altta bir metin var. İşte bunu İçişleri Bakanlığı vesaire deprem hesabına bağışladım diye bir not gerekiyormuş herhalde. Onu unutmayın. Ama onun dışında AFAD'a kısa mesajla mesaj atabilirsiniz. Bu 20 liradır. Bunu 3 kere 5 kere 10 kere atarsanız 20 liranı katlayarak gider. Özellikle bu sevgililer günü için bir kampanya başlatalım demiştim ya. Lütfen bunu herkes arkadaşına, eşine, dostuna söylesin. Dediğim gibi hediye bekleyen sevgililer de onu söylesin. Ya aşkım, hayatım, karıcığım, kocacığım neyse bugün bu hediyeyi bana alma, bu parayı depremzedelere bağışlayalım, o bölgeye bağışlayalım diyerek büyük bir kampanya başlatabiliriz diye düşünüyorum. Kaç kişi bunu yapar bilmiyorum ama ben kendim eşime alacağım hediyeden vazgeçtim. Kendisine de söyledim, sana alacağım bu hediyeyi hatta elimden gelirse daha büyük miktarda bağışlamaya çalışacağım. Bunun dışında da 1 lira dahi olsa yardımınız çok büyük önem taşıyor. Çünkü 1 milyon kişi yardım ederse 1 milyon TL gibi yapar. Bunu 10 lira çok büyük bir rakam değil. Şu anda birçok insanın 10 lira bağışlayacak durumu var. 10 lira 1 milyon insan bağışlarsa 10 milyon gibi rakamlar yapar. Biz battaniye verdik, şu verdik, bu verdik diye de mümkünse eğer o yani yardım yapabilecek miktarda sermayeniz varsa, nakdiniz varsa neyse işte onları toparlayamıyorum. Çok dağıldım, kusura bakmayın.
Battaniye gönderdiniz ama bir 10 lira da bir 20 lira daha bağışlayabiliyorsanız bağışlayın. Bilemiyorum yani bir şeyler yapmak lazım. Gönül ister ki bir taş kaldırıp birini kurtarabilelim ama bu çok mümkün olmuyor. Yani elimizden ne gelir bilmiyorum. Şimdi deprem bölgesindeki arkadaşlarla da konuşuyoruz. Daha önceki Düzce depremini, Gölcük depremini yaşadık. Biz gittik oralarda bulunduk. Bu depremin sonrası da çok önemli. Bakın bunu unutmayın. Yani bir hafta sonra her şey düzelmeyecek. Enkazdan çıkarılanlar çıkarılamadı, kalanlar kaldı. Her şey güllük gülistanlık olmayacak. Bu insanlar çadırda yaşayacak, başka yerlerde yaşayacak. Burada da sıkıntılar devam edecek. Soğuk var. Özellikle daha önceki depremde, Düzce depreminde biz bir ay sonra yine yardıma gittiğimizde şöyle bir sorunla karşılaşmıştık. Çadırların altı su, yağmurdan, çamurdan, kardan. Dolayısıyla insanlar diyordu ki tamam üstümüzü ısıtıyoruz ama altımız çamur, ne yapalım? İşte bir palet götürmüştük, öyle bir çözüm üretmiştik, destek vermiştik. Dolayısıyla bizim aklımıza gelmeyecek çok basit diyebileceğimiz ama çabuk çözüme ulaştırılabilecek şeyler de var. Onun için bırakmayalım. 5 gün sonra, 10 gün sonra, 15 gün sonra bu yardımlarımız, bu desteklerimiz devam etmeli. Ne bileyim kendimize bir şey belirleyelim. Diyelim ki her hafta 20 lira bağış yapacağız. İşte sigara içen biri olarak ben diyorum ki günde işte bir paket sigara içiyorsam bir pakette parası kadar da depremzedelere bağışlayacağım diyebiliyorum. Veya param yoksa yarım paket içip yarısını 15 lirasını bağışlayabilirim. Yani çözüm üretilebilir. Bunu da lütfen resmi hesaplara yapmaya çalışın ya da güvendiğiniz birileri varsa öyle yapın. Bilemiyorum artık, onu siz kendiniz seçersiniz. Ama bu destekleri yapmayı ihmal etmeyelim lütfen. Bir de artık şimdi hani negatif eleştiriler bugünün şeyi değil. O bölgeye gidenler, yardım edenler ya da edemeyenler için işte şu şunu yapmış. Demin bir paylaşım gördüm. Çok rahatsız oldum. İşte şey yazmışlar. İşte orada depremzedenin kurtarmaya çalışan Allahu Ekber diyor. Amacı ne? Öteki de demiş ki işte kameralara oynuyor. Öteki de demiş ki işte madem onlar inanıyorlar Allah yıktı, Allah mı? Ya bunları bir vazgeçin arkadaş, yani derdiniz ne ya? Şimdi bu mu yani? Adam oley de diyebilir, başka bir şey de diyebilir. O onun inancıyla ilgili bir şey. Bu seni niye rahatsız ediyor? Yani konu buraya mı düştü? Yani şimdi bilemiyorum ya, millet canıyla uğraşıyor. Çoluğunu, çocuğunu, annesini, babasını, eşini, dostunu kurtarmaya çalışıyor. Bizim tartıştığımız şeyler neler? Yani çok affedersiniz, affınıza sığınıyorum da bu tür dal kavukların şu anda zamanı da değil. Kim ne derse desin, orada adam isterse orada ne bileyim yani Fenerbahçe diye, Galatasaray diye bağırsın ama birine yardım etsin, kurtarsın, ne olacak yani? Bu mu derdimiz yani?
Yani bir de işi siyasete dönüştürme zamanı da değil. Bak hükümetin eksiği vardır yoktur başka bir şeydir onu bilmiyorum. Onu da tartışırız. Hatta tartışalım yani. Bunun için ayrı belki bir video çekeceğim ama şu anda o değil zaman. Şu anda şu yaralarımızı saralım. Fakat dediğim gibi eksiğimiz gediğimiz varsa bunu da masaya koymayı unutmayalım. Vazgeçmeyelim yani. Bizim Türk milleti olarak şu anda baktım Türkiye'nin hepsi bir yürek olmuş. %90'ı belki yardım etmeye çalışıyor, oraya gitmeye çalışıyor vesaire bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ama biz bunu 10 gün sonra unutuyoruz. Bitiyor. Bir sanki olmayacakmış gibi bitiyor. İşte bunu da kaybetmeyelim. Ama öncelikle şu yaramızı bir saralım arkadaşlar lütfen. Özellikle Sevgililer Günü için bir kampanya başlatmak istiyorum. Şimdiden bugünden 14 Şubat Sevgililer Günü hediyemizin miktarı kadar depremzedelere bağış yapalım. Lütfen sizden rica ediyorum. Görüşmek üzere.